Rüyalar, uyku sırasında yaşadığımız en gizemli deneyimlerdendir. Bu video, rüyaların ne anlama geldiğini, neden önemli olduklarını ve bize neler anlatabileceğini keşfetmemize yardımcı olacak. Rüyaların sembollerle dolu olduğunu biliyor muydunuz? Örneğin, uçmak özgürlük hissini, düşmek kaygıyı simgeler. Bu semboller, bilinçaltımızın derinliklerini yansıtır. Uzmanlar, rüyaların insan psikolojisi üzerindeki etkilerini inceliyor. Rüyalar, bilinçaltımızda olanları açığa çıkararak, kendimizi daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Rüyalarınızı kaydetmek, onları anlamanın en iyi yollarından biridir. Bir rüya günlüğü tutarak, tekrar eden temaları ve duyguları fark edebilirsiniz. Rüyalarımız genellikle duygularımızı ve yaşadığımız olayları yansıtır. Uçmak, özgürlük hissi verirken, kovalanmak, korku ve kaygıyı temsil eder. Rüyalar REM uykusu sırasında ortaya çıkar. Bu aşama, beynin en aktif olduğu dönemdir ve rüyalarımızın en canlı ve unutulmaz olduğu zaman dilimidir. Lucid rüyalar, rüya gördüğümüzün farkında olduğumuz ve rüyamızda kontrol sahibi olduğumuz durumlardır. Bu tür rüyalar, yaratıcılığımızı artırabilir. Kabuslar, rüyalarımızın karanlık yüzleridir. Düşmek, kovalanmak veya diş kaybetmek gibi durumlar, sık görülen kabus temalarıdır ve genellikle kaygılarımızı yansıtır. Meditasyon, rüya deneyimimizi etkileyebilir. Zihnimizi sakinleştirerek, rüya sırasında daha net ve anlamlı deneyimler yaşamamıza yardımcı olabilir. Araştırmalara göre, insanlar her gece ortalama 4 ila 6 rüya görür. Bu rüyaların çoğu, günlük yaşamımızdaki olaylarla bağlantılıdır. Rüyalarınızı başkalarıyla paylaşmak, onları anlama sürecinde faydalı olabilir. Arkadaşlarınızla konuşarak, farklı bakış açıları kazanabilir ve içgörüler edinebilirsiniz. Rüya tabiri kitapları, rüyalarınızı anlamada yardımcı olabilir. Ancak, her rüyanın kişisel bir anlamı olduğunu unutmamak önemlidir. Rüyalar, yaratıcılığımızı besleyebilir. Onlardan ilham alarak resim yapabilir veya yazabiliriz. Bu süreç, kendimizi ifade etmenin harika bir yoludur. Rüya avcıları, kötü rüyaları uzak tutmak için kullanılır. Bu geleneksel sembol, insanların rüyalarının kalitesini artırmalarına yardımcı olabilir. Rüyalar, sadece uyku sırasında değil, aynı zamanda hayallerimizde de önemli bir yer tutar. Gelecek hayallerimiz, rüyalarımız gibi şekillenir. Kısaca, rüyalarımız bilinçaltımızın bir yansımasıdır. Onlar, kendimizi anlamamızda ve yaratıcılığımızı geliştirmemizde önemli bir rol oynar. Rüya deneyimimizi geliştirmek için uyku öncesi alışkanlıklar edinebiliriz. Meditasyon yapmak veya gün içinde stres yönetimi, rüya kalitemizi artırabilir.
Rüyalar hakkında daha fazla bilgi edinmek için birçok kaynak mevcuttur. Bilimsel makalelerden, kişisel deneyimlere kadar her şey, rüya anlayışımızı derinleştirebilir. Sosyal medya, rüyalarımızı paylaşmak için harika bir platformdur. Diğer insanlarla etkileşimde bulunarak farklı bakış açıları edinebiliriz. Rüyalar, sadece gece boyunca yaşadığımız deneyimler değil, aynı zamanda yaşamımızdaki potansiyeli de temsil eder. Onları anlamak, kendimizi geliştirmek için bir fırsattır. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Rüyalarınızda en çok hangi semboller öne çıkıyor? Yorumlarda bizimle paylaşın. Rüyalar, hayatımızın vazgeçilmez bir parçasıdır. Onları anlamak, kendimizi ve çevremizi daha iyi kavramamıza yardımcı olur. Hayal gücümüz, rüyalarımız aracılığıyla canlanır. Rüyalar, yaratıcılığımızı besleyen bir kaynak olabilir. Uyku öncesi hazırlıklar, rüyalarımızın kalitesini artırabilir. Sakin bir ortamda dinlenmek, rüya deneyimimizi zenginleştirir. Unutmayın, rüyalarınız özeldir. Onlara dikkat edin. Çünkü onlar birçok şeyin anahtarı olabilir.